Evet sevgili dostlar, merhabalar. Fındık hasadına yaklaştık demeyeceğim. Artık girdik. İnsanlar bazı bölgelerde yavaş yavaş toplamaya başlamışlar. Bazı bölgelerde tırpana başlayanlar var. Biz de tırpanımızı yarın başlayacağız. Yalnız şunu söylemek isterim. Erkenden fındığınızı toplamayın. Randıman kaybına neden oluyor. Milli ürünümüzün toplam gelirine zararı oluyor. Lütfen buna dikkat edin. Motorumuz için size daha önceden bir tanıtım videosu çekmiştim. Hyundai HYX 55S gayet dayanıklı bir motor. Videolarım içerisinde de şeyleri mevcut. Ben buna gerekli bakımı sürekli yaptığım için bir arızaya mail vermiyor. Diğer yorumların altına arkadaşlar şanzıman yağı ile alakalı yağ değişim, yağ sürüm videosu çeker misin demişlerdi. Şimdi onu şey yapacağım. Şu başlığı temizleyeceğim. Yine bunun yağını süreceğiz. Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Şu şeyimizi, telefonumuzu şöyle bir yere bırakalım ilk önce. Evet değerli dostlar. Şöyle alayım. Şimdi ilk önce şunu bir sökelim. Bu da telefonla olacak mı bakalım. Şimdi şuradan tutup çektiğimiz zaman zaten otomatikmen kendisi çıkıyor. Şöyle ilk önce bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi şöyle bir Demir parçası. Buna bazı arkadaşlar böyle gresi elleriyle alıp böyle sürüyorlar. Arkadaşlar ona gerek yok. Zaten fazla yağı motor kendisi atıyor. O videoların devamlarını çekmiyorlar. Devamlarını da çekerlerse o şaftın girdiği yerden fazla yağın geldiğini görmüş olursunuz. Değerli dostlar, şunu ben alıyorum. Çok aşırı şekilde sürmeye gerek yok. Şöyle koyayım. En son sürdükten sonra size göstereceğim ne kadar sürdüğümü. Yani bazı arkadaşlar çok fazla sürüyorlar. Gerek yok, zaten motorunu fazlasını atıyor. Fazla oldu. Hemen şöyle çiviyle şöyle dağıtalım. Yani şunu alalım. Şöyle uzun vadede şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu kadar yağ buna yetiyor. Bunu böyle yağ bulamacı yapmaya gerek yok. Hemen şimdi bunu aldıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekilde sürüyoruz. Şimdi aslında yanımda birisi olsa da burada yanımda kimse yok. Arkadaşlar şu baştan ilk önce Göremiyorum da. Şu şekilde zaten bu bunun içine girer. Girdikten sonra arkadaşlar şu başı kısmına ilk önce sokun şu şeyi. Şurada yeri var. Bu buraya girdikten sonra zaten daha gelmeyecektir. Evet. Şimdi arkadaşlar şu başlık kısmımızı değiştireceğiz. Yani içini temizleyeceğiz. Şuranın. Şimdi bir de şöyle yapalım. Aslında nasıl yapalım? İlk önce şu içini temizleyelim. Arkadaşlar şurada şöyle göstereyim tersten. Şurada bir delik var. Bu deliğe bir çivi yardımıyla zaten bu çıkacaktır. Şu şeyin içine temizlemeyi ihmal etmeyin. Buraya ot çok sarıyor. Şöyle temizleyin arkadaşlar. Bakın. Aman aman da tırpan yapmadım ben bununla. Yine içinde ot var. Bu dişlinin buradaki fazla ot arkadaşlar dişlinin kırılmasına neden oluyor. Şu şekilde alırsanız şöyle içi temiz olduğu takdirde bu başlık daha rahat dönecektir.
Evet. Tekrardan hatta bunu takmadan şunu da yapalım. Şimdi arkadaşlar şurasında 10 numara şeyle anahtarla açabileceğiniz bir yer bulunuyor. Buraya da başlığın gresini buradan basıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Burada şey varmış ama biz yine de şu yayla yine şuraya takıyoruz arkadaşlar. Sizin görmeniz için şey yapıyorum. Şöyle takıp içine yağı basıyoruz. Tabi şey olanlar buraya ayrıyetten gres başlığı takıp gresörlükle basanlar da var. O da olur. Şöyle basıyoruz arkadaşlar ki şöyle de şurayı çevirmeyi unutmayın. İçi başlıktaki yağ devir daim etsin. Evet, buraya da bastık. Şimdi buranın vidasını kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Sıkalım. Evet, bu kadar sıkma yeter arkadaşlar. Şimdi onu da yaptıktan sonra evet, başlığımızı takacağız. Şunu takacağız. Bu ters diştir arkadaşlar. Şöyle bir dakika.
Şöyle çivimizi takalım. Bu zaten kendi kendine sıkacaktır arkadaşlar. Şöyle. Daha bu buradan çıkma şansı yok değerli dostlar. Evet arkadaşlar. Tırpan motorunda yağ değişimini göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa bir yanlışım siz de yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.